Kur'an ilminin insana kattığı değerler. Kur'an yalnızca bir kıraat kitabı değildir. O insanı hakikate ulaştıran ilahi bir rehber, bir medeniyet inşacısıdır. Ferdi ve içtimai hayatı kuşatarak hem dünya hem de ahiret saadetini hedefler. Kur'an'ın temel ilkesi tevhiddir, Allah'ın birliği. Her şeyin Allah'ın kudretine işaret ettiği bu anlayış, insanı şirkin karanlığından çıkarır, imanın aydınlığına kavuşturur. Sebeplerin ardında gerçek failin Allah olduğunu öğretir. Bu tevhid nazarı insana evrendeki yerini ve kıymetini hatırlatır. İkinci esas ubudiyet yani kulluktur. Kur'an'a göre ibadet bir yük değil, ruhu yükselten, insanı yücelten bir huzur vesilesidir. Kulluk şuuru insana sorumluluk ve içsel denge kazandırır, hayatı anlamlandırır. Kur'an sadece birey değil, toplum da inşa eder. Adalet, yardımlaşma, şükür, tevazu, iffet ve muhabbet gibi erdemler bireyleri birleştiren manevi bağlardır. İslam medeniyeti kuvvete değil, hakka dayanır. Hakkın gereği ise adalet ve dengedir. Kur'an'ın üslubu ilim ve hikmet yüklüdür. Belagat ve cezaletle hem sade bir insana hem büyük bir alime hitap eder. Aynı ayette derin hakikatler ve basit gerçekler iç içe sunulur. Geçmişten geleceğe, gaybi haberlerden bilimsel remizlere kadar her devirde yol göstericidir. Peygamberler, Kur'an'ın yaşayan yorumcularıdır. Hz. Muhammed sallallahu başta olmak üzere insanlığa hakikatleri anlatan birer rehberdirler. Nereden geldim, nereye gidiyorum gibi en temel sorulara cevap sunarlar. Kur'an insana ebediyet bilinci kazandırır. Dünyayı bir misafirhane, kabri ise mümine açılan saadet kapısı olarak tanımlar. Ölüm, korku değil, ebedi hayata geçiştir. Son olarak Kur'an maddeci felsefeyi reddeder. İnsanı sadece biyolojik bir varlık değil, Allah'ın yeryüzündeki misafiri ve emanetçisi olarak tanımlar. Özetle, Kur'an ilmi insana iman, ahlak, adalet, hikmet ve umut kazandırır. Kur'an sadece okunan değil, yaşanan bir kitaptır. Yaşandıkça insanı kemale ulaştırır. Eğer bu tarz içerikler gönlünüze hitap ediyorsa ve bu yolculukta bizimle birlikte yürümek isterseniz kanalımıza abone olmanız bizi çok mutlu eder. Her yeni bölümde birlikte derinleşmek, birlikte düşünmek dileğiyle.